Bir de benim en çok sevdiğim AFTY gibi yurt dışı teknoloji şirketlerin olduğu bir fonlar var.
Yurt dışı teknoloji. Evet.
Onu görebilir miyiz?
Onları da görelim, gelsin ekranlara. Sizin de sevdiğinizi biliyorum.
Bunu sevdim. Bunu her ay yapalım biz ya. Vallahi benim bile bak atladığım şeyler oluyor, görüyorum biliyor musun?
Yapalım. Seve seve, seve seve buyurun. Onlar da geliyor ekrana. Siz zaten Twitter'da da paylaşıyorsunuz, seviyorsunuz.
Ben onu çok seviyorum. Çünkü bende var ya. Ben bunları ağırlıklı seviyorum yani.
Hı hı.
<clears throat> Bak yine şey, bunu bir ay yıllık yapalım mı?
Yine geliyor. Yıllık geldi.
Tamam. Yıllık mesela yıllık birinci ne var? En yukarıdan başlayalım. Metaverse Dijital. Uf. Bakın. Metaverse Dijital. Metaverse %208 yapmış. Bu hangisi fon?
Çok iyi.
Kimin fonu? Bir bakın tıklayalım mı?
Hemen büyütelim. Deniz Portföy.
Deniz Portföy. Bakın Denizbank gibi büyük bir şirketin teknoloji fonu yüzde Metaverse inanılmaz iyi bir oran %208. Yani 1 milyonunuz 3 milyon olmuş.
Evet. İnanılmaz.
Dolar ne olmuş? Bunu dolarla karşılaştırabilir misin?
<laughs> Mert Bey heyecanlandı.
Onların doları varsa bizim fonlarımız var.
<laughs> Mert Bey heyecanlandı bu noktada. Karşılaştıralım dolarla da.
Dolarla alt edecek her şeyde mutlu oluyorum yani.
<laughs>
<laughs> Çünkü o kadar eleştiriyorlar ki ya doları nasıl böyle dersin? Dolar o kadar önemli ki.
Ama işte burada grafik.
Ya anlatamıyorsun.
İşte buyurun.
Hala da inanmayacaklar biliyor musun? Yani bir tane şey demiyorsun. Google hata yapıyordur senin.
Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Ciddi söylüyorum, öyle diyen bile var.
Bu arada şunu da hemen hatırlatalım. Yayınımızı izliyorsanız beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sorular geliyor. Soruları da yayın sonunda Mert Başaran'a iletiyor olacağım.
Kaç izleyici? Bakalım ona bakalım.
Valla benimki biraz geç geliyor Mert Bey. Doğru bir bilgi vermeyebilirim ama çok izleyicimiz olduğunu, günün sonunda yayında sonrasında da çok izleyen olduğunu biliyorum.
Tamam. Önemli. Rating önemli. Düşmesin reytinginiz. Üzülüyorum sonra. Şimdi şaka bir yana tabii. Şöyle bakalım. Arada espri de yapıyorum.
Tabii ki, tabii ki çok keyifli, çok sohbet.
Bugün çok şey oldu. Biraz kafamızı dağıtalım. Şimdi burada bakın şunu göreceğiz. %63 dolar arttığı bir dönemde. Hani doların çok arttığı seçimden sonra felaket oldu, kaos oldu, dolar arttı ya.
Hı hı. Evet. Öyle öldük bittik oldu.
Öyle deniyor ya.
Evet.
Bu şu demek arkadaşlar.
Dendi.
Dolarınız varsa 1 milyon liranız varsa geçen sene 1 milyon 600 bin liranız olmuş. Siz %60 kazanmışsınız ama bu fonunuz varsa 3 milyon olmuş.
Hı hı. İnanılmaz bir.
Yani 1 milyon 400 bin lira çok büyük para kar etmişsiniz.
Çok büyük bir para.
Ve gidip de böyle abuk subuk böyle yerlere yatırmamışsınız.
Gerçekten öyle.
Bir büyük bir bankanın içinde global şirketler olan fonuna yatırmışsınız.
Tabii.
Dolayısıyla bu da gerçekten çok aydınlatıcı. Arada bunlara lütfen bakın ki arada göreceksiniz ki doları yenmeyen yok yani. Doları herkes yenecek. Hangisinin yeneceğini siz seçin. Onu da sona doğru konuşacağız yani. Tamam.
Seçemezseniz de ne yapmanız gerektiğini konuşacağız.
Onu da anlatacağız. Evet, devam edelim.
Peki sıralamaya bakalım mı?
Evet.
Devam edelim mi yurt dışı?
Bir daha yurt dışına şey yapalım mı?
Tamam. Gelsin tekrar bir rica edelim.
Şey rica ediyorum. Sadece teknolojileri içinden süzebilir miyiz? Yani bunun içinde metaverse'leri falan çıkıyor. Metaverse için ben yaşlıyım. Metaverse anlamam. Blockchain anlamam diyenler içinde diyorum ki ya şeyi ayıralım. Sadece teknolojilere bakalım. İçinde böyle büyük Amazonlar, Elon Musk'lar olsun diyorum. Çünkü Metaverse batar diyenler oluyor veya Bitcoin kötü şey.
Hı hı. Evet evet öyle seyrediyor, böyle gidiyor, istemiyorum diyenler oluyor.
Tabii. Sonra da bir şey daha aklıma geldi. Onu da yapacağız.
8.30'da yemek yiyecektik. Yemek geçti vallahi.
Yayından sonra size bir yemek keyifle hep birlikte ekipçe yemek yeriz.
İnşallah. İnşallah. Şurada çok güzel bir etçi var oraya.
Nereye isterseniz Mert Bey. <laughs>
Şimdi yapacak birazdan değerli arkadaşlar. Hatta bir yerde de bundan sonra da bir şey daha isteyeceğim. Onu da yaparız.
Ne isteyeceksiniz onu da öğreneyim. Ben orada da ayarlayayım.
Şey çok önemli benim için. Türkiye'de en önemli, herkese işte önem veriyorum ama bir tık daha destek olmaya çalıştığım insanlar faiz hassasiyeti olup katılıma uygun yatırım yapmak isteyenler.
Hı hı.
Niye diyeceksiniz? Şimdi orada çok ciddi bir kitle var ve yeteri kadar enstrüman olmadığını düşünüyorlar ve onlar biraz daha böyle üzücü yatırımlara gidip paralarını kaybettiklerini gördüm zamanında.
Hı hı. Hı hı.
Yaşadığımız bazı kötü hikayeler var. Dolayısıyla onlara da böyle mümkün olduğu kadar farklı enstrümanların da olduğunu anlatabilmek istiyorum. Çünkü öbür tarafta gerçekten çok ciddi bir enstrüman vardı. Katılım çok sınırlıydı. Şimdi katılımla ilgili de farklı farklı enstrümanlar çıktı.
Hı hı.
Onları da zamanla konuşuruz.
Hı hı.
AFT, YAY bir de GUH mesela. 3 tane olsun istiyorum. AFT, GAY ve GAY diyorum. <laughs> Tövbe. AFT, YAY ve GUH. Tamam mı? Karışıyor kafam, çok yorgunum.
Kodlar bir de hepsinin birbirinden farklı.
Evet, evet.
Hemen geliyor ekranlara.
Evet.
O da bakalım ne getirmişler. Yay sizin favoriniz. Biliyorum bir önceki yayında da konuşmuştuk.
Evet, yay. Yay Yapı Kredi'nin.
Aynen öyle.
AFT diğer favorim. Yani çocuklarım bunlar, bebeklerim.
<laughs> Bunlar benim göz bebeğim.
Bunların ikisi hiçbiri ayrı, aynı. GUH da seviyorum ama GUH biraz düşük performans götürüyor.
Hı hı.
<clears throat> Sonuçta ben de hata yapabiliyorum. Ben de mükemmel değilim.
Tabii hepimiz insanız. Bir de siz zaten az önce söylediniz.
Ben nasıl?
Bunlar bir yatırım tavsiyesi.
Evet, uzun vade.
Bunlar sizin kişisel zaten beğendikleriniz.
Evet, kişisel şey. Ben de AFT de var, yay da var, GUH da var.
Hı hı.
Keşke hepsini yay yapsaymışım ama içine GUH da koymuşum.
İşte sepet yapmışsınız Mert Bey.
Sepet yapmanın faydası o. GUH da kötü gitmemiş.
Aynen.
Hepsi doları dövdü bu arada. Yine rahatlayacağım ama biri çok fazla fark attı, biri az fark attı.
Tamam. <laughs> Evet.
Mesela şimdi bakalım. Bakın görüyor musunuz? Yay %128 yapmış. Yine bir yılda. AFT %120 yapmış. Bu %110 yapmış. Bunlara nedir? Bunlar neye yatırım yapıyorlar değerli dostlar? Bunlar Amazon, Apple, Tesla gibi, SAP gibi, işte Nvidia gibi böyle çok büyük dev şirketler var.
Hı hı.
Amerika'daki teknoloji şirketleri ve dolarla artıyorlar bunlar.
Hı hı.
Yani dolar artınca otomatik olarak bunlar da artıyor. Bir de buna dolar ekleyebilir miyiz yine Uğur Bey, zahmet olacak. Uğur, Uğur diyorum.
Hemen dolar da gelsin.
Aklına Uğur geliyor başka.
Evet evet ama zaten o yıllarca hepimizin kafasına kazınan bir
Evet. Bakın göreceksiniz bu da aynı şekilde. Dolar ikiye katlamış. 1000 dolarınız varsa işte 2000 dolarınız olmuş.
Evet. Yani ciddi fark var.
Yani çok ciddi farklar.
Dolar %63 getirirken işte yay alana yay alan %28 kazanmış. AFT alan %119 kazanmış.
%119. Ya buradan şunu anlıyoruz
Bu %109.
ki doğru fonlara getirirsek dolar bazında iyi getiriler sağlayabiliyoruz.
Tabii.
Şimdi bunları da bu kadar gururla anlatıyorum. Beni bilmeyenler, yeni takip etmeye başlayanlar şunu Görecekler ki ben 1,5 yıl önce Türkiye'de kimse konuşmazken YouTube'umda her yerde bu sene, yani 1,5 yıl önceki sene bu fonların çok iyi getirme olasılığının nedenleriyle anlatmıştım ve o yüzden bunları kendim tavsiye etmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da hani çok şeyim, hani bugün söylemiyorum bunları.
Hı hı.
Ben onu o zaman görmüştüm. Neye göre görüyorsunuz derseniz çok düştüğü dönemlerde, o zaman çok düşüktü.
Hı hı.
Alınca çok kazanıyorsunuz. Bunların da belli dönemler, düşüşlerde, kriz dönemlerinde vesaire.
Hı hı.
Yani yarın bir gün Allah korusun bir pandemi daha çıkarsa yapılacak iki tane şey var. Birincisi havacılık fonları var. Temalı fonlar. Havacılık fonları alacaksın. Bir de sağlık fonu alacaksın. Bu kadar basit. Bir daha çıkmaz inşallah da çıkarsa bunu örnek olarak söylüyorum yani.
Ay evet Mert açıkçası.